Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Alexander Alberto'nun yetmiş ikinci bölümüne karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Manchester City ile sözleşmemiz iki sezonluktu ama biz ligde sekizinci olduğum, yedinci olduğumuz için takımdan ayrılmak istedim ama maalesef yönetim izin vermedi. Sözleşme iki sezonluk olduğu için yönetim e, gitmemize izin vermedi. Ve bunun içinde maalesef daha bir sezon daha City'deyiz. O yüzden acaba neler yapacağız? Ee, ve de e, ben diğer videoda yanlış söylemişim. E, Alberto verimin Manchester City ilk sezondaki verimizi e, hesaplamamışım. O yüzden e, Alexander Alberto'nun toplam e, yaptıklarını söylüyorum. beş yüz elli dört gol, yüz doksan dokuz asist. Bir asist sonra iki yüzüncü asistimizi yapacağız. Acaba dünyanın en fazla asist yapan futbolcusu olabilir miyiz? Derken zaten bu otuz üçüncü yaşımız yani. otuz iki yaşımız var. Bu otuz üçüncü yaşımız. Oynayacağız bu sezonda. Yani bence iyi. Bir daha bundan başka yedi sezonumuz var. Belki yedi sezon, belki sekiz dokuz da olabilir. kırk bir kırk iki yaşına kadar da oynayabilirim. Bilemiyorum. Yani daha var. Biraz. Bayağı var hatta. <laughs> Bir kırk bölüm var. kırk bölüm olmaz da. Bir yirmi otuz bölüm falan bilmiyorum işte. Ne kadar çıkarsa işte. Mesela gittim Ajax'a diyelim. Yani bir bölüm Ajax'a gitmişim lan. Neyse gittim Porto'ya falan diyelim. Yani bir bölümde bir sezon falan sürmesin. Çünkü ne maç var ki abi. Bir de bir saatlik bölüm yaptım. Onda iki sezon falan gideriz herhalde. Neyse. O zaman e, ne yapacaktık biz? Ha tamam. Geçelim videoya. İlk maçımız daha Şampiyonlar Ligi'nde yokuz maalesef. Evet lan orası da var. <laughs> M L S Cup'ta son ikide rakibimiz kim? Bakalım. M L S Cup son ikide rakibimiz North Yorkshire. Kim bilmiyorum. Bu videoda <laughs> oynayacağımız ilk maçta Arsenal Chelsea maçı. Ve bu videoda başka bir maç. Oha yok, maç yok. E, Tottenham maçı oynayacağız. O zaman daha simüle ediyoruz değil mi? Kadro düzenleyelim. Bu ne biçim kadro? Alberto nerede? Burada. Şöyle gel. R B yok. De Bruyne oynayacak burada. Mecbur. Burada Rodri. Burada Diaz.
Ake oynasın. Benjamin Mendy, Ederson. Oraya kadar aynı. Neyse o zaman West Ham maçını simüle ediyoruz. Ligle ilk maç. İnşallah ligde bu sefer şampiyonluğu Manchester Cup kupasında alırız. Derken ilk maç sıfır sıfırda kalmayız be. Şimdi Brentford ikinci maç. Hadi yenelim. üç puan çok lazım bize. Çok kolay maç bir de. iki sıfır yendik işte bu. Ligde beşinciyiz. Şimdilik Alberto hiç oynattı sezonda. Şimdi Everton maçı simüle ediyoruz. Bu maç simüle edip Alberto'nun yüzüncü asistini yaptı mı? iki yüzüncü asistini yaptı mı? Onu bakacağız derken bir sıfır zar zor yendik. Golü de kim atmış? Ee, Alexander Alberto. Bekle o zaman bu maçı simüle edelim. Sonra Alberto yüzüncü, e, iki yüzüncü asistini yaptı mı? Ona bakalım. Hemen yedi sıfır yendik ilk maçı deplasmanda. Çüş. Golleri Rodri iki gol, Phillips bir gol, Haaland iki gol, De Bruyne bir gol, Cancelo bir gol, Alberto'nun golü yok. Asisti var mı? Ne olur? iki yüzüncü asistimizi yapalım. Alexander Alberto bir asist. İşte bu. Emre S F Cup'ta yapmışız. iki yüzüncü asistimizi Norkseyer'e yapıyoruz. İşte bu be. iki yüzüncü asistimiz. Arsenal maçını, Arsenal bence çok güçlü bir maç değil. O, o zaman direkt golleri göstereceğim. Chelsea'ni tam oynayacağız. Bir de Tottenham'ı belki. Tottenham'da golleri gösteririm. Neyse arkadaşlar o zaman e, golleri geçelim. Acaba gol olursa bir de sıfır sıfır da bitebilir. Ve arkadaşlar kırk beş artı dördüncü dakikada Alexander Alberto gol atıyor ve bizi bir sıfır öne geçiriyor. İşte bu. Ve arkadaşlar yetmiş birinci dakikada Alexander Alberto bir gol daha atıyor ve iki sıfır öne getiriyor bizi. Ve arkadaşlar Gabriel kendi kalesine gol atıyor. <laughs> Bu ne? Abi çok bomboş bir an. yetmiş beşte üç sıfır. İçinden geçiyoruz Arsenal'in. Ne yaptınız abi? Alberto'yu sakatlıyor musunuz siz? Rodri atıyormuş. Orta sık. Daha doğrusu pas verdik. Alexander Alberto. Abi Ramsey kurtardı, yapma. Ve arkadaşlar maç üç sıfır bitiyor. üç puan alıyoruz. Alberto iki gol yaptı. Gabriel'in golü, golü acaba Alberto'ya yazıldı mı? Hemen bakalım. İnşallah yazılmıştır be. Ne olur Alberto'ya yazılsın gol. Yazılmamış. Tamam. Şimdi Chelsea maçı var. Bunu da oynuyoruz. Bunda, bunda direkt oynuyoruz. Videoda göstereceğim. Hadi.
Formamız bu olsun. Topumuz da bu olsun tabii ki de. Maç Alexander Alberto başlayacak. Başladı maça. Haaland'a verdi. Yine Alberto. Gidiyoruz. Oyun çok kasıyor. bir F P S'de falan oynuyorum oyunu şu an. Bu nedir? Bu ne? Bu ne abi? Böyle kasmaz ki oyun. Abi. Çok fazla kasıyor. İnterneti bile kapattım yani. İnternet oyun lan bu. Nasıl bu kadar kasar? Christian Pulisic. Nathan Ake. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Şut. Ve işte bu gol. on beşinci dakikada ilk golümüzü bulduk. bir sıfır. Hadi. Şimdi Alexander Alberto. Alamadık. Christian Pulisic. Diaz. Yapma. Raheem Sterling. Sterling. Tamam, Nathan Ake aldı. Nathan Ake verdi Alberto. Alexander Alberto. Geçti Alberto. Geldi. Geldi. Şutunu çekti. iki sıfır. yirmi yedinci dakikada bir gol daha on üç dakika sonra. iki sıfır işte golün tekrarı. Aynı gole benziyor. Birinci golle aynısı. Tıpatıp aynısı. iki sıfır hadi. Alberto hat-trick yapmak istiyor. Abi Zakaria ne yapıyorsun? Orada fake kick'imizi vermedi hakem. Abi mal mısın? Alsana topu. Cancelo geçsene yerine, mal mısın? Forvet'te ne yapıyorsun sen? De Bruyne. Abi bu ne lan? Ben telefondan mı oynuyorum bu oyunu? Yoksa çamaşır makinesinden mi? Bu ne? Şut. Ve yine gol, hat-trick. kırk üç dakikada hat-trick yaptık Chelsea'ye karşı. üç sıfır, oyun biraz kastı. Kalecinin altından geçti top. üç sıfır. Alberto hat-trick. İçinden geçiyor Chelsea'nin Alberto.
Abi Fofana'ya hücum yapmıyorlar ki. Bitir hakem. Bitir. üç sıfır yendik ilk maçını. İlk yarını yeniyoruz. İkinci yarı başlıyor. Christian Pulisic, Wesley Fofana, Alberto, Jorginho, Zakaria, Christian Pulisic, Benjamin Mendy, Alexander Alberto, Alberto yürü Alberto, koş Alberto, kaleciyle yüz yüz Alberto doksan attı. elli üçte dördüncü golünü attı maçtaki. dört sıfır. Chelsea'nin içinden geçti Alberto. Ne yapıyorsun be? Oy oy oy. Kaptan Alberto coştu. İlk sezon kötü geçen Alberto ikinci sezonda neler yapıyor? Hadi. Abi ama. Hadi. De Bruyne. Haaland. Haaland beş sıfır. Erling Braut Haaland. beş sıfır deplasmanda. Oha. Şimdi Alberto aldı. Aşırttı topu, aşırtamadı. Lanet olsun. Aha. Boş kaleye altı sıfır. Tarihi maç. beş gol attı Alberto. altı sıfır yeniyoruz deplasmanda. Daha ama maçın bitmesine çok var. yirmi iki dakikamız var. altmış sekizde attık. altmış sekizler bizimdir. Abi. Ne yapıyorsun? Nathan Ake. Verdi Alexander Alberto. Kasma abi. Kasma işte. Kasınca böyle oluyor. Abi nereye gidiyorsun? Hadi. Dönmüyor ki abi. Gördün mü abi? Dönmüyor, dönmüyor. Sinirlerimi bozuyor bu oyun benim. Hadi. Haaland. Mal mısın abi? Raheem Sterling. Rodri. Rodri, De Bruyne. De Bruyne. Calvin Phillips. Alberto aşırt, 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 aşırt. Bacağım mı yok? Yokuş açalım yapamıyor adam. Şaka mı yapıyorsun?
Hadi Alberto yürü. Yürü Alberto, hakem bitirirsen. Var ya. Aha direkt. Hayır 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 hayır. Altıncı gol gelecekti. altı sıfır yendik. Tarihi bir maç. Hakem doksan artı sekiz oynattı. dokuz, o pardon on. beş tane gol attı Alberto. Neyse. Arada Leicester City maçı var. Şimdi edelim. Ve ne yaptık? iki sıfır yendik. Golleri De Bruyne ve Haaland atmış. Şimdi North Yorkshire ikinci maç. İkinci, ilk maçı yedi sıfır yenmiştik. İkinci maçı üç sıfır yendik. Toplam skorla on sıfırla son altıdayız. Golleri atan isimler De Bruyne, Alberto, Ake. Şimdi son on altıda rakibimiz Liverpool ne? Abi şaka mısın sen? Yürü git lan. Şaka adam. Ligde şimdi Aston Villa maçı ne diyoruz? bir sıfır yendik. Ligde hala birinciyiz. Golü Alberto attı. Şimdi Crystal Palace deplasmanı. Şimdi ne diyoruz? Ve iki sıfır yenildik. Ne diyorsun sen? Ah üçüncüyüz. Şaka gibi. Şimdi Bournemouth maçı var. Şimdi ne diyoruz? Bournemouth'a karşı, Bournemouth'a karşı beş sıfır aldık işte bu. İkinciliğe yükseldik. Alberto bir gol. Diğer herkes de bir gol atmış zaten. Şimdi son altı ilk maç Liverpool'a karşı deplasmandayız. Şimdi ettik ve üç bir yenildik. Ne diyorsun? üç bir yenildik. Bir gol de Rodri atmış. Şimdi Brighton maçı var. Şimdi ne diyoruz? Brighton'a karşı dört bir galibiyet. Alberto gol atamamış. Alberto oynuyor ama. Hepsi malsın sen. Tamam, şimdi Nottingham Forest maçı simüle diyoruz. Nottingham Forest'da üç sıfır yendik. Golleri Haaland ve Walker atmış. Alberto gol atamıyor. Mal mısın sen? Niye gol atamıyorsun abi? Gol atsana.
Abi şakasın sen ya. Gideceğim bu takımdan. Berbat bir takımsın sen. City bunu unutmasın. Dünyanın en berbat takımısın. Ne lanet bir takımmış bu be. Şimdi Fulham maçını simüle ediyoruz. Fulham'a karşı iki bir yendik ve ligde birinciliği geri aldık. Golleri Alberto ve Haaland atmış. Şimdi Liverpool ikinci maç oynayacağız. Hadi. üç bir yenilmemiz çok kötü olmuş. Bunu oynayacağız sonra Tottenham'ı videoyu göster. Hayır hayır, bu videomuzun son maçı bu. Çünkü video çok uzamasın. Maçı Manchester City başlamayacak. Liverpool başlayacakmış ama kendi evimizdeyiz. İlk maçı ne kadar üç bir yenilsek de comeback yapabiliriz. Erling Braut Haaland. Abi Fabinho. Haaland mal mısın? Ara pas versene oradan. Niye normal pas veriyorsun? Abi çok kasıyor. Oha abi bu ne? Abi yürü git lan. Bu ne? Çok kasıyor. Hiçbir şey oynayamıyorum ben. Naby Keita. Şaka mısın sen? Hayır. Hayır. Ha. Yürüsene abi, mal mısın? Yeniliyoruz lan dört üç bir. Abi gitmiyor ki. Adamın sinirlerini bozuyor. Gitmiyor ki bu. Aldık. Abi. Abi yenileceğiz galiba. Elendik. Geçen sezon zaten son otuz ikide elenmiştik. Gideceğim abi sizden. Beklemeyeceğim sezon sonu. Direkt sezon arasında gideceğim. Hadi. Alexander Alberto. Abi şaka mısın sen? Yürü git. Abi. Şaka mısın sen? Abi elendik artık. Biz niye oynuyoruz ki? Hiç gol yemeden hiç gol atmalıyız. O da uzatmalara gideceğiz bir de. Abi alsana topu.
Haaland. Alexander Alberto. Alberto işte bu. kırk beş artı iki attı. bir sıfır. İşte bu. Salah. Van Dijk. Van Dijk ilk yarı bitti. bir sıfır yeniyoruz kendi evimizde. Hiç gol yemeden e, tur geçmek için direkt iki gol atmalıyız. E, uzatmaya gitmek için hiç gol yemeden bir gol atmalıyız. Şimdi Alexander Alberto. Alexander Alberto. Malsın Alberto. Mal. Koca bir malsın. Salaksın. Geri zekalısın. Alberto'yu aldık. Ne yapıyorsun? Fabinho ne yapıyor? Bacağını kıracağız. Fabinho şimdi. Naneyi yedin sen Fabinho. Geberteceğim seni. Abi mal mısın? Çekil lan, bacağını kır kıracağım şimdi senin. Mal mısın? Durmuş mal gibi önümde. Abi Alberto atsana onu kalenin içine direkt. Mal gibi bakıyor. otuz dört dakika kaldı maç bitmesine. Hadi. Buradan dön. Vur. Gol! Gol Alberto iki sıfır. Toplam skor üç üç. Hadi son bir gol. Gol yemeden bir gol atalım. Geçelim. Hadi. Abi Van Dijk'tan top anlamıyorsun ki. Aha Alberto. Aşırtamıyor. Şutunu da çek. Gol, hat-trick. Ne? yetmiş sekizinci dakikada hat-trick. Abi. Siz gerçekten bu sezon oynamıyor. Oynayamıyor. İki sezondur. Takımını taşıyor lan adam. Bir Real Madrid'de böyle oldu. Bir de şeyde City'de oluyor. <laughs> Böyle. Takım berbat oynuyor. Alberto taşıyor takımı. Hadi gol yemeyelim. Defansif mi oynasak acaba anca? Gol yemeyelim. Direkt keselim turu. Gerçekten gol yiyeceğiz. Al topu. Al topu. Oh aldık. Neyse Ake. Hayır Jones. Yes Ederson. Hakem artı artı verdi. altı dakikada gol yememeliyiz.
Mendy. Alexander Alberto. Yürü Alberto. Aşırttık. Yokuş açalım mı? Şut. dört gol. dört gol. dört sıfır. doksan artı sekizinci dakikada. dört sıfır. Toplam skor beş üç. Bitti, dört sıfır yendik. üç birden comeback dört sıfır Alberto takımını taşıdı. Oha. Oha. Ne diyorsun? Çeyrek finaldeyiz. Rakibimiz Manchester United. Allah belanı versin bu oyun. Lan bu ne? Liverpool United. <laughs> Eğer United elersek zorlu rakibimiz kalmıyor. Bir Chelsea Tottenham eşleşmesi var. Zaten derbi. İki tane derbi var. Chelsea Tottenham eşleşmesi var bir. Yani o da Chelsea veya Tottenham yenerse bir tane zorlu rakibimiz kalacak. Diğerleri kolay. Abi. Kaç tane maç simüle edeceğiz? Bir tane maç simüle edeceğiz. Wolverhampton simüle ediyoruz. Ve Tottenham'da simüle edeceğiz. Gelecek bölüme Liverpool maçıyla başlayacağız. Wolverhampton maçını simüle ettik. bir sıfır yendik. Tamam. Ligde hala birinciyiz. İkinciye bir puan fark atmışız. Ve bunu da simüle ediyorum. Hadi Tottenham maçı. Ne olur yenelim. Ne olur. Yen artık be. Tottenham'da da yenilmezsin. Ye- yendi tamam. <laughs> Yenildi sandım. Puan farkı hala işi. Liverpool bu dördüncü çüş. Albert atmış golü. Hadi be. Simüle ediyorum lan. Hadi ne olur yen bu sefer City. Anca bir sıfır bir sıfır yendik. Bunu ama iki bir yendik işte bu. Hadi. kırk puanla Alberto bir gol de atmış. Hadi bunun da ilk maçını simüle edelim. Kendi evimizdeyiz. E, Emirates F A Cup birinci tur. E lan seri final ilk maç iki bir yenildik, yapma. İkinci maçı bence comeback atarız. Alberto sayesinde. <laughs> Biliyor, biliyorsunuz Alberto'yu. Sanchez'imizden geçmiş. Şimdi Newcastle United simüle ediyoruz. Ediyoruz. Ediyor. <laughs> Ediyoruz. Ne dedim lan ben? dört sıfır yendik. Oha. Puan farkı beşe çıktı. Birinciyiz. Çüş. Alberto'nun bir golü var. Şimdi Southampton maçı. Bu arada çok iyiyiz abi. Geçen sezon berbattık. onuncu falandık lan şimdi de. Şimdilerde bir bir kalmamız berbat oldu. Puan farkı üçe indi. Golleri Diaz atmış. Armstrong atmış oradan da. Şimdi Walker. Naneyi yedik.
Yo aslında. Walker G M'si iyi oldu. Neyse. <laughs> İyi olmadı da şimdi derbi. United derbisi. Bunu niye simüle ettim bilmiyorum. Bir anlık boşluğuma geldi. Video bitirecektim. bir bir kaldık abi. Niye simüle ettim? Puan farkı ama hala üç. Tamam. Bernardo Silva atmış onda. Alexander sezon arasındayız değil mi? Tam on dokuz maç oynadık. on sekizmiş. Yapma be. Ee, neyse bir şey olmaz. Alberto'nun verimine bakalım. Alexander Alberto yirmi gol üç asist. yirmi üç maçta. yirmi üç verim. Ama Alberto ile biz gol attık lan. Hiç simülede adam gol atamadı. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.